Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Geometri iki x'in son günündeyiz. Dikdörtgen, kare ve yamuğu göreceğiz. Burada dikdörtgen ve kare birbirine çok benziyor. Yapılacak şeyler de birbirine çok benziyor. Kritik olan burada yamuk. Yamuk tehlikeli. Yamukta çok fazla özellik var. Ama olabilecek en kısa sürede en verimli, en sonuç alan ve sınavda bize yamuğu yaptıracak şekilde öğreteceğim. Hadi gelin başlayalım. Sevgili arkadaşlar, dikdörtgenler bu zamana kadar hayatınız boyunca birçok kere denk geldi. Bir kere kenarları birbirine dik kesişiyor. Yani eşkenar dörtgen veya paralel kenardan farkı bu. Bunun dışında aslında paralel kenara benziyor diyebilirsiniz yani. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ama kenarların dik kesişiyor. Bakın şu gördüğünüz yerler, gördüğünüz üzere arkadaşlar dik. Bu durumda köşegenler birbirine eşit. Ve köşegenler birbirlerini ortalıyorlar. Bakın eşitler ve ortalıyorlar gördüğünüz üzere buradaki durumda. Şimdi bir de bizim açımızdan çok önemli dikdörtgende şu var arkadaşlar. Dikdörtgende bir kere öncelikle burada köşegene dik indirdiği zaman bir kere dikten dik indirmiş oluyor. Ve burada bakın şuradaki dikle buradaki dik birbirinin aynısı. Aynı zamanda bunların kenarlara doğru ayırdıkları şu parçalarda birbirinin aynısı oluyor. Aynı zamanda her şeyden öte bakın şu parçayla şuranın tamamıyla birlikte öklit yapabiliyorsunuz. Bakın dikten dik inmiş çünkü gördüğünüz üzere. Yani pembe çarpı kırmızı yeşilin karesi olmuş oluyor. Aynı zamanda bunu yapabiliyorsunuz. Bu dikdörtgendeki çok büyük ayrıcalıklardan bir tanesi. Onu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi gelin dikdörtgen sorularına. Bakın buraya vermiş. Şimdi bizim temel mantığımız şu arkadaşlar. Köşegen vermiş. Köşegenden ihtiyacın olmayanı vermiş. Bakın burası buraya eşit gördüğünüz üzere. O zaman ihtiyacın olanı sen çiz. Yani gel şunu, şunu şuraya sen çiz. Şimdi bunu çizdiğin zaman ne olacak bakın. Burası da eşit. Bakın o zaman şu an burada bir tane ikizkenar üçgen yaratıldı gördüğünüz üzere. Bu ikizkenar üçgen. Bakın arkadaşlar şurası otuz altı derece ise burası da otuz altı derecedir. Ve şurayı da gösterelim. Bakın şöyle diyebiliriz. Şuraya alfa dersek burası beta olur. Şurası, şurası yine aynı şekilde beta olur. Bakın ikizkenarlıktan. Burası alfa olur. Şurası alfa olur. Şurası beta olur. Burası beta olur. Burası alfa olur. Gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen var. dört tane ikizkenar üçgen içeriye gelmiş oldu buradaki durumda. Bu alfa beta deme hali oldukça önemli arkadaşlar. Dikdörtgende, karede inanılmaz derecede fazla bir biçimde kullanacağız. Bu alfa beta alfa beta deyip benzerlikten gitme olayını çok fazla şekilde kullanacağız. E burada süper. E burada ikizkenar var. E burası kaç? elli. O zaman x de ellidir. Bakın ikizkenar gördüğü açı, ikizkenar gördüğü açı. O zaman x'imiz buradan elli derece oldu. Gelelim buraya. Burada vermiş x kaçtır diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu yapıyoruz. Biz burada bakın şuradaki kısımda burası şura dik. Dikten dik inmiş. Bakın şurası altı, şurası dört, burası ne? Y diyelim. Çünkü neydi? dört çarpı y'nin çarpımı altının karesine eşit. Yani otuz altıya eşitti. Neden? Öklit. O zaman buradaki y'miz ne? Y'miz dokuz. Şöyle şurası yapayım. Y'miz dokuz. Y'miz dokuz. O zaman ben buradan yine aynı şekilde bakın bunun gibi bir dikme indirirsem Bakın bura altı ise burada altı olur. Şurası dört ise burası dört olur. E buraya ne kaldı? E buraya da beş kaldı. Buranın tamamı dokuzdu ya. Şuranın tamamı dokuzdu. O zaman şu an bir dik üçgen var. beş, altı. altının karesi otuz altı, beşin karesi yirmi beş. İkisini topladığımız zaman arkadaşlar burada altmış bir oluyor. Kök altmış biri gönül rahatlığıyla işaretleyebiliriz. X'in uzunluğu olarak x bakın buradaki Pisagor'dan bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada dört köşeden gelen uzunlukların kareleri toplamı birbirine, yani karşılıklı köşelerden gelenlerin kareleri toplamı eşit. Yani x'in karesi, y'nin karesi, b'nin karesi, a'nın karesi. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar, kimden geldiği. Bakın D köşesinden gelen x, bakın karşısındaki köşeden gelen y bakın. X kare artı y kare. Bakın A köşesinden gelen B, karşısındaki köşeden gelen A. A kare artı B kareye eşit. Gelin bakın mesela şuna bakalım. Burada da aynı şekilde bakın. D'den gelen ne? yedi. D'den gelen yedi. O zaman yedinin karesi burada. Devam ediyorum. Burası yedinin karesi oldu. Şimdi karşısından gelen ne? Bakın bu. Karşısında B'den gelen bu. Artı x'in karesi. Şimdi C'den gelen iki. Eşittir ikinin karesi. A'dan gelen de bunun tamamı arkadaşlar. dokuz yani. yedi artı iki dokuz. O zaman dokuzun karesi seksen bir. Yani buradan ne oldu burası? dokuz, seksen bir, dört, seksen beş. seksen beşten kırk dokuz çıkarırsak ne oluyor? otuz altı. X'imiz buradan altı gelmiş oluyor buradaki durumda. Geldik buraya. Buna şekilden öğrenme diyebiliriz arkadaşlar buradaki sorumuza. Şimdi şekilden nasıl öğreneceğiz? Bakın dikkat edin. Burada eş, bakın eş altı tane dikdörtgen var. Bakın dikkat edin. Buraya x, buraya x, buraya x, buraya x dersek bakın bunun bir tane uzun kenarı dört x olur. Yani şuranın tamamı, şuranın tamamı dört x olur. Şurası ne? Bakın x. Burası ne? X. Şuranın tamamı ne arkadaşlar böyle? dört x. Şimdi diyor ki duvarda görünen yüzey alanı doksan altı olduğuna göre diyor, tuğlanın çevresi nedir diyor. Duvarda görünen yüzeyin. Şimdi kaç tane var burada? altı tane var. doksan altıyı altıya bölersek ne oldu arkadaşlar? on altı. Şimdi on altı bir tanesinin alanı. Şimdi alan nasıl bulunuyor? Bir kısa kenar, bir de uzun kenarın çarpımından bulunuyor. Yani x, burası da dört x. Yani x çarpı dört x değil mi? Evet. E, x çarpı dört x'ten bulunuyor. Peki burada x'imiz nedir? O zaman x'imiz ikidir arkadaşlar. X'imiz iki ise burası sekiz. Bakın ikiye sekiz oldu. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. dört x'e x'i çarparsınız. dört x kare eşittir on altı. dörde böl x kare eşittir dört. X eşittir iki. Ama ben görüyorum zaten x'in iki olduğunu burada. Çarpımları on altı olacak. X'imiz iki. Diyor ki bir tuğlanın çevresi. Bir kenarı iki, karşısında da iki var. Diğer kenara sekiz, karşısında sekiz var. Toplamı yirmi ediyor arkadaşlar. Bir tuğlanın çevresi. Geldik buraya. Çok tipik bir soru tarzı buradaki. Bu bizim açımızdan önemli. Bunun aynısı dikdörtgende göstereceğim. Bir de karede göstereceğim. ÖSYM'nin çok sevdiği kısımlardan bir tanesi bu. Diyor ki Buke öğretmen eni yetmiş santim, boyu otuz santim olan dikdörtgen görünümündeki kağıdı yedi eş parçaya bölüyor. Şimdi burası yetmiş ya şurası. O zaman her birini on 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 diye ayırmış. Bakın şurası otuz olmaya devam ediyor. Keserek A B C üçgeni biçimde şekil oluşturmuştur diyor bu şekilde. Son durumda H yüksekliği nedir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, H yüksekliği. Bir kere H yüksekliği ilk olarak şurasıdır arkadaşlar. Burası kaç? on.
İkinci olarak H yüksekliği şurasıdır. Burası kaç? Bakın şöyle, şöyle nokta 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 çiziyorum. Bakın nokta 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 nokta. Burası da otuz. Şimdi üçüncü olarak nedir? Bakın üçüncü önemli. Üçüncü olarak da bakın şurasıdır. Bakın üçüncü olarak da şurasıdır. Şimdi bakın ben burayı biliyorum on. Şurayı biliyorum otuz. Benim şurayı bulmam gerekiyor. Yani burayı bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım? Çok basit bir biçimde. Çok tipik bir dikdörtgen hilesi. Başlıyorum arkadaşlar. Bir kere şurası ne? Şurayı da görebiliyorum. Bakın burası ne şuranın tamamı? Hatta yeşille çizim. Şuranın tamamı ne? elli arkadaşlar. on, otuz, on. Burası elli. O zaman şurası da ne oldu? Burası da kırk oldu. Zaten burası doksan derece. Bakın dikkat edin. Burası doksan. Şuraya alfa dersem şuraya beta açısı olacak. Bakın şurada da bir tane doksan derece var. Gördünüz mü? Beta. O zaman ne oldu burası? Alfa. Aslında burada üç tane doksan var. Bakın alfa, bak doksan, doksan, doksan. üç açı varsa zincirleme şekilde alfa, beta, alfa, beta diye yerleştirip gidersiniz. Benzerlikleri hatırlayın. E bura alfa. E şurası da beta. Bir kere şurası kaç? Burası otuz. Bakın dikkat edin. doksanın karşısı beşin katı. Bakın beta'nın karşısı dördün katı. Alfanın karşısı. Bu ne? Beta'nın karşısı dördün katı. doksanın karşısı beşin katı. Yani otuz, yani oranlamama gerek yok. üç dört beş üçgenin oranlarını otuz beşin katı. Yani otuz beşin kaç katı? altı katı. O zaman şu da dördün altı katı olacak. Yani x'imiz yirmi dört olacak. Yani şurası da yirmi dört olacak. yirmi dört, otuz, on. Topladığımız zaman burası altmış dört gelmiş oluyor arkadaşlar buradaki yükseklik. Gelelim kareye. Kare mükemmel şekil ya. Hem kenarları aynı, hem doksan, hem açıortay, hem açıortay oluyor kırk beş kırk beş diye alıyor. Hem kenarlar birbirini ortalıyor, hem köşegenler birbirini ortalıyor, hem de köşegenler dik kesişiyor. Her şey var yani kare dediğimiz şeyde. Bunda da arkadaşlar bu alfa beta alfa beta alfa beta olayları çok fazla var. Aman dikkat diyelim buradaki kısımda. Geldik buna. A B C D kare diyor. Böyle vermiş. E C karşı. Bir kere karenin tüm kenarları birbirine eşit. Bakın bu kenar buna eşitse bakın şu da ona eşittir. Bu da ona eşittir. Veya buranın tamamı da ona eşittir. Şimdi bakın dikkat edin. Şimdi bana diyor ki E C kaçtır? Bir kere arkadaşlar şurası doksan derece. Ben hemen olayı çözdüm. Neden? Bana diyor ki E C kaçtır? E C'ye ben x dersem. Bir kenar ne oldu? yedi artı x olmadı mı? Bir kenar yani şurası yedi artı x oldu. Şimdi diğer kenarda E F birmiş ya. Şurası birmiş ya. O zaman burada yedi artı x bu arada aynısı. O zaman şurası bir ise o zaman burası da ne oldu diğer kenar? sekiz artı x oldu. Bakın dikkat edin. Bir dik üçgen var. Bir kenarı x, bir kenarı yedi artı x, bir kenarı sekiz artı x. Sizce bu ne üçgenidir? X'e beş ver. beş, on iki, on üç üçgeni arkadaşlar. X'imiz buradan B. Ya beş, on iki, on üç üçgeni. O zaman E C nedir? E C'miz beştir. Yani şıklardan denesem bile olur zaten, eşitliği kullanacaksın buradaki kısımda. Geldim buraya. Vermiş x kaçtır diyor bize. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bir kere buradan şöyle bir dikmeyi indirdim. Şimdi dikmeyi indirdiğim zaman burası bakın on dört artı iki on altı. O zaman sekiz sekiz diye bölecek. Yani şu parça sekiz, şu parça altı. Yani şu an tamam sekiz oldu yine. Bakın bu da onlara eşit. Bu da köşe, bir tane köşegen. Yani burada sekiz. Bir köşegenin yarısı. E burada altı, sekiz, on üçgeni var. X'imiz buradan on gelmiş oluyor. Çok rahat bir biçimde çözdüm. Geldim buraya. Diyor ki böyle vermiş. Çevresi nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Buradaki kısımda çevresi nedir diye soruyor. Evet, bir kere arkadaşlar burada ne var? Açıortay var. Mükemmel. Çevresi için bir kenarı bulmam gerekiyor. O zaman şurası kırk beş derece değil mi? Evet. Şuradan bir dik indirdim. kırk beşi görüyorum. Dik aklıma hemen geliyor. Şimdi diyorum ki doksanın karşısı beş kök iki. kırk beşin karşısı beştir. O zaman şurada da bir tane kırk beş var. Bunun karşısı da beştir. E burası da beş, on iki, on üç üçgeni. O zaman bir kenarı ne? on yedi. E çevresi on yedi çarpı dörtten altmış sekiz gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar rahat bir biçimde çözdüm soruyu. Geldim buna. Diyor ki A B C'de vermiş yedi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın burada sinir bozucu bir durum var. Bakın burada bir tane doksan derece var. Şurada da bir tane doksan derece var. Bizim olayımız üç doksan yapıp zincirleme yapmak. Ama bir de şöyle bir güzellik var. Ben gelip şuradan şöyle bir dikme indirirsem bakın çok güzel bir şey oluyor. İzleyin şimdi. Ben şuraya alfa açısı dersem şurası beta açısı oluyor. Alfa artı beta doksan zaten. Şurası da alfa oluyor. Şurası da beta oluyor. Bakın burada alfa beta bakın D A şuraya K diyelim. D A K üçgeni ve E C B D pardon, E C D üçgeni. Bunların içinde alfa beta doksan var. Bakın doksanın gördüğü yer neresi? Bir kenar karenin. Burada doksanın gördüğü yer nere? Bir kenar. Bu ikisi eş üçgen arkadaşlar. Geri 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 geliyorum. Bakın ikisini de çizeceğim şimdi. İki eş üçgeni gösteriyorum size. Birincisi şu. Diğeri de şu. Pardon özür dilerim. Şu. Şöyle. Bakın ikisinin doksanı bir kenara görüyor. İkisinin doksanı bir kenara görüyor buradaki kısımda. Şimdi o zaman beta'nın gördüğü yer ne? yedi. O zaman burada beta'nın gördüğü yer ne olacak? yedi olacak. Şu parça yedi. E buraya ne kaldı? Buraya beş kaldı. Devam ediyorum. Alfa'nın gördüğü yer. Alfa'nın gördüğü yer burada on iki idi. Bunu bunda tamamını görüyor. O zaman burada da on ikiyi görecek. Şöyle pardon. Şurada da gelip on ikiyi görecek. Şöyle boşa tıklayayım. Hı, geldim. Burada da on ikiyi görecek. O zaman burada doksan derece beş, on iki. O zaman x'imiz buradan on üç gelmiş oluyor. Çok rahat bir biçimde sorumuzu çözdüm. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar bunun çok benzeri yine sınav sorusu olarak çıktı. Bir dikdörtgen içerisinde çıktı. Önemli değil, bir kare içerisinde de yapabiliriz biz bunu. Bakın arkadaşlar diyor ki A ve B noktalarından çivili şekil birdeki gibi sabitlenen kare biçimindeki bir çerçeve. A D kenarı sarı duvara uzaklığı dörttür diyor. A D'nin sarı duvara uzaklığı yani şurası dörtmüş. Veya burası. Uzaklık dediği zaman dik uzaklığıdır. dört. Okey. Ve diyor kapladığı alan yirmi beş. E, kare şeklindeyse arkadaşlar o zaman bir kenarı beş. O zaman bir kenarı da beş. Şunu da biliyorum. B köşesindeki çivinin çıkması sonucu çerçeve aşağı doğru şöyle şekilde gibi olmuş. D üssü köşesi iki duvarın ara kesitinde temas etmektedir diyor. D üssü köşesi. Buna göre B üssünün iki duvarın uz- uzaklığı nedir diyor. Duvarın ara kesitinde uzaklığı nedir diyor B üssünün. Şimdi bakın arkadaşlar. Öncelikle Şurada, şurası A'nın uzaklığı zaten dörttü. Bize en başta söylemişti. Şimdi ben burada B üssünün uzaklığını soruyor ya bana. B üssünün uzaklığı. Yani şöyle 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 geldim. D'den geçmek zorunda değil bu arada. Geçmeyebilir. Ben bu uzaklığı. O zaman benim nereyi de bulmam gerekiyor? Bakın benim şurayı da bulmam gerekiyor. Bakın buradan şu uzaklık. Şunu da bulmam gerekiyor ki olayı çözeyim. Şimdi başlıyorum. Bir kere şurası ne? Burası beş. beş. Şöyle yapayım. Burası ne? Burası da beş. Bakın şuradan. Burada doksan değil mi? Bakın üç tane doksan derecem var şu an. Alfa, beta. Bakın şurası alfa, burası beta. Çünkü alfa beta doksan olduğu için. Şimdi doksanın gördüğü yer beş, doksanın gördüğü yer beş. O zaman beta'nın gördüğü yer bu üç oluyor. üç dört beş üçgeni burası. O zaman buradaki beta'nın gördüğü yer de üç. O zaman şu uzaklık B üssünün uzaklığıyla eşit. Yani yedi arkadaşlar. B üssünün duvara uzaklığıyla eşit. yediyi buradan yapıştırıp yolumuza devam edebiliriz. Yani karenin çevresini böyle dik üçgenlerle sarabiliriz. Aynısını dikdörtgende de yapabiliriz. Ee, hani o şeydeki soruda, şu soruda gösterdim arkadaşlar. Bu, bu soruda gösterdiğim gibi çevresini sarıp alfa beta alfa beta diye gidebiliriz. Gelelim buraya. Başımızın belası yamuk. Gerçekten sinir bozucu bir konu. Şimdi burada mantığımız şu. Bir kere iki tane paralel kenar var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Diğer ikisi birbirine paralel değil. Burada bakın U var. Şurada U var. Bakın burada U yok. Şunda U yok arkadaşlar. Yani bu durumda alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen. Y ile X'in toplamı yüz seksen arkadaşlar buradaki durumda. Gelelim buraya. Bakın burada tam ortalarından geçen orta taban var. Orta taban bu ikisinin toplamının yarısıdır arkadaşlar direkt. Geliyoruz buraya. Bakın aynı şekilde bunun aynısı paralel kenarda da gördünüz. Bakın zaten şuraya A A B B dediğim zaman iki artı iki B yüz seksen. O zaman A artı B doksan. O zaman burası doksan olacak. Bakın şurası, şu gördüğünüz şey bizim orta tabanımız olacak. Ve aynı zamanda burada bir tane doksan muhteşem üçlüyü görmüş olacağız. Şöyle bir ifade var. Bunu, bu kuralı ezberlemenize gerek yok. Bunu ezberlemenize gerek yok. Ben şimdi bir tane soru aldım bununla ilgili. Bunu size çözüp anlatacağım. Yani kural bilmeden de çözebileceksiniz. Geldim buraya. Yamuğun alanı nedir? Yamuğun alanı arkadaşlar şudur. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulunur. Bu bizim açımızdan yine önemli. Geldik buraya. Bakın bu şekilde kestiği zaman tam ortadan şöyle şu ikisinin toplamı arayı vermiş olur. E neden bu şekilde? Şöyle şu ikisinin toplamı şuradaki arayı vermiş olur arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Geldim buraya. Diyor ki A B C'de yamuk açı ortay vermiş. Şimdi arkadaşlar ben zaten benim içimi gıdıklayan bir durum var burada. Nedir içimi gıdıklayan durum? Bakın burada bir paralellik var ve bir açıortaylık var. Paralellik ve açıortaylık varsa ikizkenarlık aranacak. İkizkenar olması aranacak. Şimdi diyor ki bana E B üç tane E C diyor. Yani şuna üç K dersek buna K deriz. Yani şuraya K dersek şuraya üç K diyeceğiz. Süper. Şimdi bakın ben hemen geliyorum. Şunu uzatıyorum arkadaşlar şöyle. Şuraya getirdim. Bakın şu an burada bir tane kelebek var. Kelebeği görüyor musunuz?
Şurada bir kelebek var. Bir kere ben hemen şuradaki şu açı A açısı, A açısı dersem bakın Z'den şuradaki Z'yi gördünüz değil mi? Şurası da A açısı olacak. Şimdi bu neden önemli? Çünkü bakın şurada bir tane ikizkenar üçgen oldu. Hemen göstereyim size. Şu, şu ve bu. Şurası ve şurası. Bakın ikizkenar gördüğünüz üzere buradaki durum. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bakın burada bir tane az önce dedim ya, bakın şu siyah olan yer bir kelebekti. E, K'ya üç K, e, on ikiye o zaman burası dört. üçte biri yani. O zaman on ikiye dört. üçte biri. K, üç K, yani üç K on iki görüyorsa K dördü görüyor. O zaman buranın tamamı kaç? dokuz. O zaman x'imiz de dokuz zaten. İkizkenar üçgen var. dokuzu buradan yapıştıracağız. Bakın o ezberlemeyin dediğim şeyi bu, bu sebepten ezberlemeyin dedim. Burada ben size kuralın mantığını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bunu vermiş. Bıttır bıttır tıt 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 x kaçtır diyor. Şimdi bak izle. Şimdi şurası orta taban ya. Orta noktaları E ve F. E ve F orta noktaları diyor. Şimdi bakın izleyin. Şurası şuraya eşit. Bakın şuradaki üçgende. Şu üçgen gösteriyorum size. Bakın bu üçgende. Bakın şurası şuraya paralel. E bu da ortalamış ya. E o zaman orta taban bu. Yani burada dört ise şurası iki oluyor. Şimdi diğer üçgene göstereyim. Diğer üçgende şu. Bakın bu da buraya paralel şeymiş, eşitmiş. Şöyle çiziyorum. Bakın burada bir tane daha üçgenimiz var. Bu üçgende de bakın şurası yine orta taban. Şurası yine orta taban. Bak burası dört ise burası iki. Tam ortadan geçiyor. Paralel yani. E ne oldu? iki, iki, iki oldu. Burası kaç oldu? Şurası altı oldu. Orta taban altı. Zaten dört ile x'in toplamının yarısı altıyı verecek. Ama şöyle de yapabilirsiniz bu arada. Şimdi burası K K ya. Şöyle düşün. Yani eşit bölmüş ya şuraya K K. Bak dörtten altı. Bak K kadar gitmiş. dörtten altıya kadar gitmiş. Sonra bir K kadar gitmiş. O zaman x'imiz buradan sekiz olacak. Ya da dört artı x bölü iki altı gelecek. O da olabilir. Ama burada x'imiz sekiz olacak. Direkt buradan bulmuş olduk. Geldik buraya. Oldukça basit. doksan derecem var. doksan derecem var. Devam ettirdim. Magnificent Süleyman var. beş, beş, beş. Devam ettirdim. dört, dört, dört. Bura dört. Bura beş. Burası x. Burası orta taban değil mi? on iki ile on altının toplamının yarısı. Toplayalım. yirmi sekiz, on dört olacak. E bura dört. Bura beş ise o zaman şuraya da beş kalması gerekiyor ki on dört olsun arkadaşlar. Buradaki durumda. O zaman x'imiz buradan beş geliyor. Geldik buraya. Sevgili arkadaşlar. Elimizde bir yamuk varsa bu yamuktaki hareketimiz aslında iki temel şekilden oluşuyor. Bir, dikme indirmek. Birinci seçenek. İkinci seçenek kenara paralel, bak şöyle yapıp bir tane üçgen, bir tane paralel kenar oluşturmak. Şimdi bu ikisinden hangisini tercih ettiğimiz bizim açımızdan önemli. Şimdi gelelim şöyle. Diyor ki bakın ya dikme indir ya da paralel çek. Yani mantığın bunun üzerine çalışsın yamukta. Şimdi diyor ki burada vermiş vermiş vermiş. D ile C'nin toplamı, yani şununla şunun toplamı iki yüz yetmiş. Şimdi çok iyi. Neden? Ben şuradan şöyle bir paralel çekersem şöyle.
Bakın. Şimdi o zaman şu parçayla şu parçanın toplamı bu paralel kenar ya şöyle. U'dan yüz seksen olmayacak mı? E bu, burası o zaman doksan olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü ikisinin toplamı iki yüz yetmiş ise o ikisi yüz seksen olsa o zaman orada doksan kaldı. E burada dokuz ise e buraya da dokuz kalacak. E burada dört ise burası dört olacak bu arada. E dokuz, on iki, e burası on beş dik üçgen. Bana A B'yi soruyor. on beşe dokuzun toplamından on dokuzu, on beşe dördün toplamından pardon on dokuzu yapacağım. Ya dikme indir ya paralelini çek. Mantığımız bunun üzerine kurulabilir. Geldik buraya. Bakın yamukta şöyle köşegenler çizdi ama şu yandakiler akciğer gibi düşünebilirsiniz. Oradaki alanlar birbirine eşit. Yani burada şu ikisinin çarpımı bu ikisinin çarpımına eşittir diyebiliriz arkadaşlar buradaki kısımda. Ee, geldik buraya. İkizkenar yamuk. Şimdi arkadaşlar ikizkenar yamukta önemli bir şey var. İkizkenar yamukta bence en çok unutulan şey. Bakın tartışmasız en çok unutulan şey ikizkenar yamukta. Alt açılar ve üst açılar veya üst açılar birbirine eşit. İkizkenar yamuğun mantığı ne? İkizkenar yamuğun mantığı şu bakın. Şu ke-, şuradaki bu tarafa eşit, eşit yani. Şu iki yan birbirine eşit ikizkenar yamuk. Ve aynı zamanda ikizkenar yamukta bir özellik var. İkizkenar yamukta buradan böyle dikme indirdiğin zaman, şöyle dik, dik indirdiğin zaman genelde ikizkenar yamukta dik indireceksin. Bakın C aşağıya aynen taşınıyor. Şimdi A'dan C çıktı ya, geri kalanlar da ikiye bölünüyor. Yani A eksi C bölü iki diye yazıyorsun. Yani ne demek istiyorum? Şöyle diyeyim. Şöyle daha net olsun. Mesela A on olsun. Şurası dört olsun. Şimdi dört buraya indi ya. O zaman geri kalan altı buraya üç, üç diye dağıldı bu durumda. Bu şekilde dağıtacaksın. İkizkenar yamukta da bunu da göstermek istiyorum. Taban açıların birbirine eşit olması inanılmaz derecede önemli. Geldik buraya. Dik yamuk. Şimdi eğer elimizde bir dik yamuk varsa arkadaşlar bu dik yamukta da şöyle davranacağız. Yani bakın burada da şurada bunu böyle tamamladığın zaman bunun bir dikdörtgen olduğunu bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda şu yüksekliği ya doğrudan. Yani alanı direkt hani A artı C, A hani taban ve tavanın yani ikisinin toplamı çarpı H bölü iki ve arkadaşlar dik yamukta dik yamuk olduğu zaman köşegenler dik kesişir. Bu durumda arkadaşlar H kare eşittir A çarpı C diye de yazabilirsiniz. Peki bu nereden gelir? Bu şuradan gelir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta biraz bunu yana kaydırayım. Şöyle yana kaydırayım. Bakın göstereyim bunu. Bakın bu şuradan gelir. H kare eşittir A çarpı C olması. Şimdi şuna şuna paralel bir tane şöyle çiziyorum arkadaşlar şöyle. Paralel çizdim şöyle. Bakın şu C aynen buraya taşındı. Burası bakın aynı şekilde şurası bak burası doksan oldu. Şurası doksan. Bakın burada Öklit oldu. Şurası doksan, burası doksan. Öklit aynı şekilde taşındığı zaman. Bakın A çarpı C H'ın karesi geliyor. Sebebi buradan geliyor arkadaşlar. Bunun da şöyle geri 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 geleyim. Burayı bozmayalım en azından.
Gelelim buna. Diyor ki yamuk vermiş. Tıt tıt, alan A B C nedir diyor. Şimdi burası ne? dokuz, on beş dik üçgen. O zaman şurası on iki. üç, dört, beşin katları yani. üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katı. doksana karşısı beşin üç katı. Şimdi bunun alanı ne şuranın? dokuz çarpı on iki, dokuz çarpı on iki bölü iki. Sadeleştir. dokuz çarpı altı. Burası elli dört. Ya tamam da burası tam yarısıydı hatırlıyorsanız. Buraya o zaman iki katı da tüm hepsinin alanı olmuş oluyor. Geldim buraya. Bunu bul diyor. Taralı bölgenin alanı. Bakın arkadaşlar şuradan E'den F'ye çizdiğim zaman bakın burada iki tane yamuk oluşuyor. İlk yamuğu çiziyorum. İlk yamuğum şu. İlk yamuğum bu. Yani burası sekiz ise akciğerden burada sekiz. İkinci yamuğum da şu. İkinci yamuğumu çiziyorum. Burası on iki ise burası da on iki. Yani şurası yirmi etti arkadaşlar. Bu kadar basit. Orayı çektim. İki tane yamuk oldum. Akciğerleri birbirine eşittir diyebilirim buradaki kısımda. Geldim buraya, bakın buraya x, x diyelim alanlara. X'in karesi dokuzda dördün çarpımı otuz altıya eşit. O zaman x'imiz buradan ne geldi? X'imiz buradan altı geldi. Şöyle. O zaman altı, altı, dokuz ve dördün toplamı o da yirmi beş ediyor. Tamamının alanı diyebiliriz. Evet, geldik şuraya. Kaç sorumuz kalmış? Vallahi var sorumuz. Şuraya geldik. Şimdi bakın burada bir ikizkenar yamuk var arkadaşlar. Bakın ikizkenar olduğunu bakın şurası şuraya eşitten anlıyorum. Şimdi ikizkenar yamuğun olayı neydi? bir. Taban açıları birbirine eşit. Bu bizim açımızdan önemli. Şimdi bakın. Burada bir tane daha ikizkenarlık var şöyle. Şöyle gördüm ikizkenarlığı. Bakın şurası şuraya eşit. Bura x ise şurası da x. Sonra arkadaşlar şuraya ben y dersem buraya x artı y demek durumundayım. X artı y demek durumundayım. Aynı zamanda buraya y dersem bakın burada da ikizkenarlık var, gördünüz mü? Şuraya da y demek zorundayım. Aynı zamanda z'den bakın z'den şurası da y oluyor. Ve bir yandan da bu ikizkenar yamuk olduğunu unutmuyorum. O zaman iki y x'e eşit. Yani x yerine iki y yazabilirim. iki y yazabilirim. Bize x, ne, x, x kaç derecedir diye soruyor. Çok kolay. Sorumuz x kaç derecedir diye sorduğu zaman. Ne yapacağız? Şurada bir tane u var bakın. Birinde iki y var, birinde üç y var. Şurası üç y olur. X yerine ya da şöyle buraya, buraya iki y, şurası iki y dedik ya, burası üç y yani. O zaman beş y yüz seksene eşit. Y'miz buradan otuz altı. X'imiz iki y olduğu için de yetmiş ikiye eşit oluyor. Çok rahat bir biçimde sorumuzu buradan çözmüş olduk. Geldik buraya. İkizkenar yamuk. Diyor ki alan A B C'de nedir? Bakın ikizkenar yamuk. Yani şuradan şöyle dikme indirdiğin zaman veya buradan dikme indirdiğin zaman şöyle. Şimdi ne oldu? Şu dört buraya taşındı. Geriye altı kaldı. ondan. üç, üç diye geldi. E burada üç, dört, beş üçgen oldu. Bizim alanımız neydi yamukta? Üst taban, alt taban. Topla on dört çarpı yükseklik dört bölü iki. Yani yirmi sekiz gelmiş oluyor arkadaşlar buradaki durumda. Geldik buraya. Alan nedir diyor. Bakın arkadaşlar neydi burada? Yani hatırlıyorsan şöyle paralel. Şunu devam ettirdiğim zaman şöyle. Şu dört buraya geliyordu. Burada da dik üçgen. Dik üçgen Öklit oluyordu. dört çarpı dokuz h'ın karesine eşitti. Dik yamukta. O zaman h'ımız burada altı.
E bize diyor ki bunun alanı alt taban üst taban dokuz artı dörtten on üç çarpı altı bölü iki. Yani otuz dokuz gelmiş oluyor bunun alanında. Şimdi burada bir şey göstereceğim size. Bu önemli. Aslında e, Thales teoreminin bir anlatımı ama bunun başlangıcını yaptım aslında. Sizin için çok basit bir şekilde öğreteceğim bunu. Bakın burada bir paralellik var ama tam ortada değil. Ortada olsa toplamının yarısı olacak. Nasılmış? A E iki tane D E. Yani şuraya K dersen buraya iki K diyeceksin. Bak izle şimdi. Şimdi şöyle düşün. dörtten yirmi ikiye gelmiş. Kaç K gitmiş? üç K gitmiş. üç K'da dörtten yirmi ikiye gelmiş. Yani ne kadar artmış? on sekiz artmış. Bakın üç K'da on sekiz artıyorsa K'da altı artar. O zaman buradan K giderse altı artacak. Burası ne olacak? E F. E F'miz buradan on gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Buradaki durumda E F'miz on diyoruz. Geldim buraya. A B C D yamuk paralelleri vermiş. dört eş parçaya ayırmış. C D artı A B'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bunlar eşit parça değil mi? Bak izle şimdi. Bakın bir, iki tane gitmiş. dokuz, dokuzdan aslında her biri bir buçuk yani. O zaman şurası yedi buçuk. O zaman buradan bir buçuk daha gidecek. Yani burası on buçuk. Şuradan bir buçuk geri gidecek bu sefer. Dört buçuk. Bize neyi soruyor? D C ile A B'nin toplamını soruyor. Aynen. Dört buçuk bir tanesi. Diğeri de on buçuk. Toplamları on beş gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan da buluyoruz. Evet. Vallahi zordu. Bunun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.